Değerli öğretmenlerim, haydi bakalım anayasaya girişte tanışma faslında sizler için hazırladığımız on iki adetlik bir soru var ve bu soruları beraber çözümleyelim. İlk sorumuz geliyor. Yukarıdakilerden hangileri devletimizi oluşturan unsurlar arasında yer alır? Devleti devlet yapan nedir? Toprağıdır, bağımsızlıktır ve milletidir. İşte Türk devleti milletiyle, toprağıyla, elde ettiği bağımsızlıkla bir devlettir. İşte o yüzden cevap hepsi. Peki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda belirtilen devletin şekliyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Türkiye Devleti şekilsel olarak nedir? Bir cumhuriyettir. Biz federal bir yapı değiliz. Konfederal değiliz. Ya da monarşi değiliz. Çünkü federal neydi? Birden fazla devletin sert birlikteliği. Konfederal geçici birliktelik. Monarşi ne? Tek kişinin yönetimi. Bizde o yok. Totaliter ne? Rejimsel anlayış. Bizde yok. Türkiye Devleti bir ne? Halka dayandırılan, egemenliğin kaynağının millet olduğu yapı olan cumhuriyettir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın benimsediği hükümet modeli artık yeni bir model. Ve modelimizin adı ne oldu arkadaşlar? iki bin on sekizde yürürlüğe girmesiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi oldu. Ve bu sistemin en önemli özelliği yürütme artık tek başlıydı. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi anayasa metne dahil değildir? Bakalım. Anayasamızın ilk üç maddesi dahil. Başlangıç kısmı dahil. Anayasamızın geçici maddeleri dahil. on birinci madde dahil. Anayasamızda bulunan madde kenar başlıkları var. Madde birin üzerinde yazar, madde ikinin üzerinde yazar. Bunlar anayasanın o maddelerin özeti olsun diye getirilmiş. Asla anayasa metnine dahil edilmez. Peki seksen iki anayasamızı açıp baktığınızda Türkiye Devleti bir cumhuriyettir ibaresine hangi maddede yer verildi? Anayasamızın birinci maddesinde. Ve buna ilk yer veren anayasamız da bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'dır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ikinci maddesinde belirtilen Cumhuriyetimizin nitelikleri arasında gösterilmez? Türkiye Cumhuriyetimizin temel niteliklerine baktığımızda neler var? Der ki bana bu nitelikler kapsamında biz bir hukuk devletiyiz der, laik devletiz der, demokratik devletiz der, Atatürk milliyetçiliğine bağlıyız der. Ancak kanun önünde eşitliği anayasamızın onuncu maddesinde söylüyoruz. Bize neyi soruyor? İkinci maddeyi. Çünkü ikinci madde nasıl geçiyordu? Türkiye Cumhuriyeti diyor.
Toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı ve başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti diyor. Bak ne yok? Kanun önünde eşitlik yok. Devlet tarafından aşağıdakilerden hangisinin lehine alınacak tedbirlerin eşitlik ilkesine aykırı sayılmayacağı seksen iki Anayasası'nda açıkça belirtilmemiş. Çünkü biz anayasamızın onuncu maddesinde her ne kadar kanun önünde eşitiz desek de bir nevi pozitif ayrımcılık sağlayabileceklerimiz var. Mesela yaşlılarımıza, mesela özürlülerimize. Anayasada öyle geçiyor çünkü. Harp ve vazife şehitlerimizin dul ve yetimlerine, malul ve gazilerimize ama ana babası boşananlara böyle bir ayrımcılık tanımıyoruz tabii ki arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda belirtilen egemenlik anlayışıyla ilgili verilen bazı bilgiler var. Hangisi yanlış? Egemenlik bizim anayasamızın baktığınızda altıncı maddesinde geçen bir ibare. Ve ne diyor? Egemenlik diyor kayıtsız şartsız milletin diyor. Doğru. Ve ne diyor? Egemenlik anlayışı anayasada değiştirilemez diyor. Öyle mi? Değiştirilemez bir madde. Kaçıncı madde dedim az önce ağzımdan? Söyledim size. Altıncı madde. Bizim hangi maddelerimiz değişmez? İlk üç madde. Yanlış. Egemenliğin kullanılması hiçbir surette hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılamaz. Evet. Türk milleti egemenliğini anayasanın koyduğu esaslara göre yetkili organları eliyle kullanır. Evet. Hiçbir kimse veya organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz. Doğru. Tamam. Ama B şıkkı yanlış. Laiklik ilkesiyle ilgili sosyal medya hesabında bilgi paylaşımları yapan Saliha'nın paylaşımlarından birinin yanlış olduğu tespit ediliyor. Aşağıdakilerden hangisi Saliha'nın yaptığı yanlış bir bilgi paylaşımıdır? Bakalım. Şimdi neyle ilgili? Laiklikle ilgili paylaşımlar yapıyoruz. Laiklik deyince aklına ne geliyor? Din işleri geliyor. Heh, bakalım. Din ve devlet işleri ayrı tutulacak. Doğru, ben yanlışı bulacağım. Yanlışı bul diyor. Din hizmetleri bir kamu hizmeti olarak kabul edilmemeli. Aa, din hizmeti bir kamu hizmetidir. Laikliğin getirisidir. Devletin resmi dini bulunmayacak ki zaten devletin dini İslam'dır ibaresini biz yirmi sekizde kaldırdık. bin dokuz yüz yirmi sekizde kalktı. Devletin vatandaşları üzerinde din ve mezhep ayrımı yapmaması, hukuk kuralları din kurallarından etkilenmemesi önemli. Yani burada cevap B şıkkı oldu. onuncu soruma geldim. seksen iki Anayasamızın başlangıç bölümünde belirtilen ilkeler var.
Tek tek gösterdim. Şöyle bir bak diyor, hangisi gösterilmez? Atatürk ilke ve inkılaplarına değinilir. Milli egemenlik, hürriyetçi demokrasiden bahsedilir. Yurtta sulh, cihanda sulh arzu ve azmini verir. Ama kuvvetler birliği demez, kuvvetler ayrıdır der. Yasaması, yürütmesi, yargısı ayrı işler. Türkiye Cumhuriyeti seçimlerinde uygulanan bir seçim barajımız var. Ve bu barajımız kaç artık? yüzde yedi. Ve partilerin de temel amacı bu barajı geçip içeriye girmek ve grup oluşturabilmektir. Son sorum. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın demokratik seçim ilkelerinden biri değildir? Genel oy var, eşit oy var, gizli oy, açık sayım var, seçimler serbest var ve tek dereceli seçim var. Hangisi yok? Açık oy mu, gizli oy mu? Tek dereceli, genel oy, eşit oy, açık sayım döküm unsurları var. Ama oylama açık değil, gizli yapılır. Evet, değerli öğretmenlerim, değerli mevzuat arkadaşlarım, bu işi halledeceğiz değil mi? Evet, sizleri seviyoruz. O zaman an itibariyle ilk testimizde çözdürmüş olduk. Şimdi ne yapıyorsunuz? Hemen elinizdeki soru bankalarımızı alıyorsunuz. Hem Bülent Hocam'ın hem benim, bunları da bir güzel çözüyorsunuz. Olayı pekiştiriyorsunuz. O zaman bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.